Basit eşitsizlik sorusunda x'in karesini soruyor arkadaşlar. Kare alırken eğer aralığımızın biri negatif, biri pozitif sayıysa arkadaşlar kuralımız şu. Baş taraf her zaman 0 ve eşitlik oluyor. X'in karesi, sona ise ayrı ayrı karesini alıyorum. Eksi 7'nin karesini aldım 49, 4'ün karesini aldım 16. Şöyle üstlerine de yazalım. Hangisi büyük sonu yazıyorsunuz arkadaşlar. 49 daha büyük, onu yazıyoruz. Eksi 7'de eşitlik olmadığı için 49'da da eşitlik yok. Bize x kare artı 3'ü sorduğu için her tarafa artı 3 ekliyoruz arkadaşlar. Şöyle 3'lerimi ekledim. O zaman 3 küçük eşit x kare artı 3 küçüktür. Topladık 52. Bizden en büyük değeri sorduğu için 52'de eşitlik olmadığı için 52'den bir küçük değerimiz, yani cevabımız 51 diyeceğiz arkadaşlar.